Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, görünüş çıkarma için bir uygulama yapacağım. Daha önceki slaytımızda görünüş çıkarma bölümünde parçalarımızın küçük küçük e, veya basit parçaları, biraz ve basitten zora doğru giden parçalar, farklı özelliklere sahip olan parçaların e, görünüşlerini çıkarmıştık. Şimdi bizim föyümüzde olan e, parçalardan başlayarak bunların üç görüşlerini elde etmeye çalışalım. Ben şu parçanın e, ilk olarak e, üç görünüşünü elde edeceğim. Üç görünüşten kalktığımız arkadaşlar Avrupa metoduna göre çıkacağımız için önden görünüş, soldan görünüş ve üstten görünüş elde edeceğiz. Dolayısıyla bu tür şekillerin arkadaşlar üç görünüşten çıkarken iki yöntem ben tavsiye ediyorum. Birincisi, eğer görünüş bilginiz, görünüş çıkarma bilginiz e, iyi ise herhangi bir noktadan başlarsınız. Size basit gelen herhangi bir noktadan başlarsınız. Daha sonra daha sonra çizgilerinizi ilerletmek suretiyle e, görünüşlerinizi elde edersiniz. Eğer görünüş çıkarmada sıkıntı çekiyorsanız bu görünüşlerin oluşturduğu öncelikli alanları elde edersiniz. Daha sonra bu alanlardan oyma tekniğiyle diyelim e, görünüşlerinizi elde etmeye çalışırsınız. Ben şimdi birinci, yani bildiğimiz zannediyorum ve buna bağlı olaraktan görünüşlerimi çıkarmaya çalışayım arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle ana çizgimi seçiyorum. Line'ı seçtim. Bakın rastgele bir yere tıkladım. Şöyle ölçüme baktığımız zaman ölçü e, şöyle ölçüye baktığımız zaman yüz on burası, otuz beş burası, yirmi beş burası olduğuna göre tümü parçanın yüz yetmiş ve yükseklik ise yirmi beş şurası, on beş de burası, kırk olacak şekilde parçamız e, böyle ölçülere sahip. Ben line diyorum ve bir noktaya tıklıyorum. Orta modum da açık. yüz yetmiş milimetre ilk çizgimi çiziyorum. Daha sonra yukarı gördüğünüz gibi on beş ve yirmi beş var. Toplamda kırk olarak yüksekliğimi çiziyorum. Bu tarafa doğru üstteki dairemin çapı e, yarıçapı otuz beş milimetre, yani çap yetmiş olduğuna göre yetmiş milimetre geliyorum. Bu silindirin yüksekliği yirmi beş milimetre, yani toplam kırk ama yirmi beş milimetrede e, bir kademe oluşturur. Dolayısıyla yirmi beş milimetrelik çiziyorum silindirimi. Daha sonra zaten tümü yetmiş olduğuna göre geriye kaldı yüz. yüzümü çizdikten sonra arkadaşlar C Enter deyip çizimimi kapatıyorum. Daha sonra eksen komutunu seçiyorum. Eksen komutunu seçtikten sonra line diyorum. C T R L sağ tuş midpoint deyip şöyle bir noktamı çizip arkadaşlar şöyle eksenimi fazla çizebilirim. Ee, Şurayı da iki milimetre yukarı kaldırayım. Bir iki ilk, ilk eksenimi oluşturdum. Daha sonra bakın bu eksen gördüğünüz gibi yüz on milimetre bu tarafta ve bu eksenle bu arasında eksen arasında elli beş milimetre. Şurada bir eksen daha var. üç tane eksenimiz var önden görüşe baktığımız zaman. Bunu offset komutuyla veya copy komutuyla eksenlerimi oluşturuyorum. Offset veya copy diyorum. Offset yüz on milimetre dedim arkadaşlar. Daha sonra eksenimi seçip yön gösteriyorum. Tekrar offset diyorum. elli beş milimetre diyorum. Bu defa şurayla da şurası elli beş milimetre olduğu için arkadaşlar üç eksenimi de oluşturmuş oldum. Fazlalıklar önemli değil. Fazlalıkları daha sonra eksenlerin fazlalıklarını daha sonra sileceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki silindiri çizerekten işimize devam edelim. Bu silindir için arkadaşlar bakın silindir yüksekliği sekiz milimetre olduğuna göre copy veya offset komutuyla offset diyelim. Yükseklik sekiz olduğuna göre sekiz yazıyorum. Şu çizgimi yukarı sekiz milimetre kopyalıyorum. Silindirimin çapı otuz, yani on beş milimetre yarıçapına sahip. Dolayısıyla yine offset veya copy komutuyla fark etmez. Hangisiyle hangisi rahatınıza gidiyorsa arkadaşlar. İster offset, demin offset yapmış. Copy yapalım bunda. Copy diyorum. Çizgimi seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum. Ve referans noktası işaretliyorum. Orta modum açık olduğu için sağa doğru çekip on beş yazıyorum. Pardon, sola doğru, sağa doğru çekip bir on beş daha yazıyorum. Dolayısıyla on beşlik çizgilerimi de oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bunlar ana çizgi olduğu için ana çizgiye dönüştürüyorum. Sonra trim komutuyla, trim komutuyla arkadaşlar. Trim komutuyla bunları fazlalıklarımı buduyorum arkadaşlar. Trim komutuyla fazlalıklarımı budadığım zaman arkadaşlar ve silindirimi de böylece oluşturmuş oldum. <clears throat> Daha sonra e, line komutuyla bakın şu desteğimizi çiziyorum. Buradan buraya desteğimizi çiziyorum. Tabii ana çizgimizi dönüştürelim bunu. Desteğimi çizdim arkadaşlar. Buradan buraya gördüğünüz gibi desteğimiz var. Şimdi e, <coughs> şekle baktığımız zaman görünürdeki bütün çizgilerimizi çizmiş olduk. Yalnız bakın şuradaki e, çizgi, bakın şu çizgi arkadaşlar. Bakın şu çizgi şuradan şuraya kadar devam ediyor. Benim şu çizgim arkadaşlar, bakın şu çizgi, şu çizgi, şu çizgiyi teşkil ettiği için bu çizginin biraz da içeriye doğru girmesi lazım. Dolayısıyla şu çizgi bakın şöyle bir yere gelecek. Ama nereye geldiğini bilmiyorum. Dolayısıyla fazlalıktan şimdilik çizeyim. Sonradan bittiği yeri netleştiririm. Burası şu anda neresi olduğunu tam kestiremiyorum bu görünüş için. Bunu ancak üstten görünüş çizerekten netleştirmem lazım. Şimdilik burası böyle dursun diyorum. Daha sonra çizginin e, kesin boyutuna karar vereceğiz.
Başka görünür bakımından arkadaşlar herhangi bir şey göremiyorum. Daha sonra şimdi artık görünmezlerini çizelim. Görünmezler bakın bunun içerisinde yirmi beş milimetre yarıçapında bir silindir daha var. Dolayısıyla copy komutunu seçiyorum. Şu çizgimi seçtim. Enter diyorum. Referans noktasını gösterdim. yirmi beş bu tarafa, yirmi beş bu tarafa çekip girdiğimde arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi görünmez olacak. Görünmez. Bunları görünmez çizgime dönüştürüyorum. Ben çizgilerimi daha önce ayarlamıştım. Daha sonra trim komutuyla trim diyorum. Fazlalıklarını, bakın şurası fazlalıklarını artık pardon fazlalıklarını silip atıyorum. Çünkü benim silindirim e, gördüğünüz gibi buradan başlıyor, burada bitiyor. Dolayısıyla görünmez çizgileri de yerleştirmiş oldum. Daha sonra arkadaşlar gelelim şuraya. Burada da gördüğünüz gibi içerisinde sekiz milimetre yarıçapında bir silindir var boydan boya. Bunun için de offset'i kullanalım. Offset diyorum. sekiz milimetre diyorum. Seçtiğim çizgimi bir sağa yön gösterdim. Seçtim bir sola yön gösterdim. Bunlar da yine görünmez olacak. Görünmeze hemen dönüştürüyorum. Görünmeze dönüştürdükten sonra trim diyorum. Silindirim şu üst yüzeyden başlıyor ve alt yüzeye kadar devam ettiği için görünmezlerimi de çizmiş oldum. Ne kaldı arkadaşlar? Bakın şuradaki on iki milimetre çapın, çapındaki arka arkaya gelen önden de tek görünen delik kaldı. Dolayısıyla ben bunu da buradan yapıyorum. Yine offset diyorum. altı milimetre, on iki çapında olduğu için altı diyorum. altı milimetre sağa, altı milimetre sola bunu offset diyorum veya kopyalıyorum. Hangi komutu kullanırsanız. Sonra görünmeze dönüştürüyorum. Görünmeze dönüştükten sonra bu delikler de arkadaşlar fazlalıklarını siliyorum. Pardon. Bakın şu yüzeyden başlıyor. Burada bittiği için bu yüzeyden başladı. Buradan bitti. Ve buradan başladı. Buradan bittiği için arkadaşlar görünmezlerimi de oradan çizmiş oldum. Şekle baktığımız zaman parçada herhangi bir şey kalmadı. Eksik bir şey kalmadı. Değil mi? Sadece şu çizginin boyutun hariç e, şekilde e, eksik bir önden görünüş için bir şey kalmamış oldu. Şimdi üstten görünüşümü çizmeye çalışayım. Şöyle biraz küçülteyim şekli. Üstten görünüşümüzü çizmeye çalıştığımız zaman arkadaşlar <coughs> üstten görünüşler içinde arkadaşlar bakın şu çizgileri şöyle uzatıyorum. Şöyle uzatıyorum çizgilerimi. Çünkü bu çizgiler önden görünüşteki çizgilerin aynısı üstte de olacaktır. Dolayısıyla uzattım. Şimdi ben iki görünüş arasında yirmi metre boşluk vermek istiyorum. Dolayısıyla şöyle yardımcı çizgi tabir ettiğimiz çizgiyi seçiyorum. Line diyorum. Bakın şuradan yirmi metre boşluk verdim.
İki görünüş arasında ben öyle e, yirmi metre boşluk vermek istedim. E, yeterli dedim benim için yirmi metre boşluk. Ölçülendirme falan yapmayacağım. Dolayısıyla yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi e, parçamıza baktığımız zaman parçanın üstten en geniş kenar arkadaşlar şurası yetmiş milimetre. Dolayısıyla e, şöyle eksen çizgimi seçeyim. Eksen çizgimi seçiyorum. Line diyorum. yetmiş milimetre olduğuna göre tam ortasına gitmem lazım. otuz beş milimetre seçip otuz beş milimetre gidiyorum. Daha sonra bakın şöyle bir eksen çiziyorum. Şöyle bir eksen çizdim. Tamam arkadaşlar. Ben şu anda bu çizgi benim parçamın ortasından geçen çizgi olmuş oldu. yirmi milimetre boşluk için on beş milimetre yarıçaptı ve böylece orta noktamı bulmuş oldum. Bulduktan sonra daha sonra arkadaşlar circle komutunu pardon circle center radius seçiyorum. Birinci merkez noktam yarıçap yirmi beş milimetre. Tekrar circle center radius seçiyorum. Aralık tuşuna bu, bu defa şu, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aralık tuşuna bastığınız zaman son çalıştırdığınız komutu devreye sokuyor demiştik. Daha önceki videolarımızda vardı bu arkadaşlar. otuz beş milimetre veriyorum. Tekrar aralık tuşuna basıyorum. Şurada arkadaşlar bir sekiz milimetre yarıçapında, bir on beş milimetre yarıçapında, bir de yirmi beş milimetre yarıçapında üç tane çemberim var. Daha sonra line komutunu seçiyorum. C T R L sağ tuş e, tangent komutunu seçtikten sonra herhangi bir yere tıklıyorum. Tekrar C T R L sağ tuş tangent deyip ikinci şeklime tıklıyorum. Line diyorum. C T R L sağ tuş tangent. Alt taraf için de aynı işlemleri gerçekleştiriyorum. C T R L sağ tuş tangent seçtikten sonra arkadaşlar trim diyorum. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki şu daire olmayacaktı. Bunu trimledim. Diğer iki daire olacak arkadaşlar. Bunu yaptık. Daha sonra arkadaki destek, ortadaki desteği çizelim. Destek için de offset komutunu kullanıyorum. Desteğin kalınlığı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın altı milimetre. altı milimetre olduğu için ben offset diyorum. üç milimetre diyorum. Şu ekseni üç aşağı üç yukarı kopyalıyorum. Böyle yapmak, yani diğer türlü de yapabilirsem böyle yapmak daha rahat. O yüzden böyle anlatıyorum. Trim diyorum. Trimledikten sonra arkadaşlar şu ikisi referans olmak üzere. Şunu, şunu. Evet, desteğimi de çizmiş oldum. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada on iki milimetrelik daire var. Şu eksen üzerinde eksen arası mesafeye baktığımız zaman yirmi sekiz milimetre. Dolayısıyla yirmi sekiz milimetrelik E, şey öncelikle eksenleri oluşturmam lazım. Offset diyorum. yirmi sekizin yarısı on dört. on dördü yaptım. on dört aşağı, on dört yukarı ekseni kopyalıyorum. Dolayısıyla artık merkez noktalarım da belli olmuş oldu. Circle Center Radius'ten şuraya bir altı milimetrelik daire seçiyorum. Tekrar seçip altı milimetrelik dairede buraya çizmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim eksen fazlalıklarına. Eksen fazlalıklarına arkadaşlar bizim break komutumuz vardı. Break komutunu seçiyorum. Bakın şu eksen şuradan itibaren olmayacak. Tekrar şu eksen buradan itibaren olmayacak. Şu eksen buradan itibaren fazla. Şu eksenleri hani fazla yapmıştık. Bu eksenleri buradan şöyle şuraya kadar da kırpayım. Bu eksenleri fazlalıklarını arkadaşlar artık fazlalıklarını silip atıyorum. Break komutuyla. Üsttekilerin de fazlalıklarını böylece atayım. Üsttekilerinden fazlalıklarını böylece kurtulmuş olduk. Fazla eksen çizgiler. Eksen çizgilerimiz iki üç milimetre geçecek şekilde. Hatta bir iki milimetre bile olsa kafidir. Evet. Böylece üstten görünüşte e, çizmiş olduk. Gelelim soldan görünüşüne. Şunları biraz kaydırayım ki soldan görünüşünü çizeyim arkadaşlar. Şöyle biraz kaydırdım bu tarafa doğru. Üstten görünüş ben e, demin yaptığım gibi yine yirmi metre boşluk verdiğim için aynı boşluğu arkadaşlar. Aynı boşluğu burada da vermemiz gerekiyor. Yardımcıyı seçiyorum. Line diyorum. Şuradan itibaren yine yirmi metre boşluk veriyorum. Üsttekine verdiğim gibi arkadaşlar. Üsttekine ne verdiyseniz buna da onu vermeniz lazım. Çünkü hani kaydırma işlemi, taşıma işlemi yaptığınızda doğru bir şekilde taşınması için iki taraftaki boşluğun, yani önden görünüşle üstten görünüş, önden görünüşle soldan görünüş arasındaki boşlukların aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bakın buradan dediğim gibi hani başlıyorum, line diyorum. Buradan başladım arkadaşlar. yetmiş milimetre böyle, yine kırk milimetre böyle, yetmiş milimetre böyle ve C yazıp close yazıp kapatıyorum. Ve böylece yerim netleştiği için kırmızımı artık silip atabilirim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu silindirin içerisinde şunların aynısı olduğu için bir daha buraya çizmeme gerek yok. Dolayısıyla copy diyorum. Copy diyorum. Bakın şu eksen var mı? Var. Bu eksen var mı? Var. Bu görünmez var mı? Var. Bunların hepsini seçtim. Enter diyorum. Referans noktası olarak bakın bunu seçtim. Taşı diyorum. Nereye taşıyacak? Midpoint'ini. Bakın bunun midpoint'ine taşıdım. Ve böylece buradaki çünkü silindirlerden sağdan ne görünüyorsa soldan da o taraf aynısı görünecektir. Önden ne görünüyorsa solda da aynısı görünecektir silindirler için arkadaşlar. Dolayısıyla ben bakın silindirimi ve içindeki görünmezlerini çizmiş oldum. Daha sonra yine bakın bunu da aynı mantıkla şöyle şöyle diyelim. Şu çizgimizi şöyle Şuradan başlayıp şöyle uzatıyorum. Bu çizgimin bitim noktalarını birazdan belirleyeceğim. Bu çizginin arkadaşlar şuradan başlayıp arkaya doğru giden çizgim olacak arkadaşlar bu çizgim. Bu an, şu anda konumlarını net bilmediğim için, çünkü bakın tam yarıçapı kadar gelmiyor. Yarıçapın biraz içerisinde. Dolayısıyla fazladan çizeyim, sonradan e, silmek istiyorum. Ha pardon, bu arada neyse üçünü beraber yapalım. Devam edelim biz. Sonra bakın şunların aynısı burada da olacak. Bunların aynısı burada olacağı için arkadaşlar bakın aynısı şu silindir şu taraftan ne gözüküyorsa bu taraftan aynısı gözüküyor. Dolayısıyla bakın şu, bu, bu, bu. Eksenini almıyorum zaten, burada eksen var. Copy diyorum. Referans olarak bakın burayı seçtim. Burası burada buna denk geliyor. Pardon, şeyi seçmeyi unutmuşuz. Onu da çizelim. Copy diyelim. Copy. Buradan bunu da taşıyalım. Evet. Dolayısıyla bakın burayı da seçmiş oldum. Ne yaptık arkadaşlar? Bu silindirin de hem ana gövdesini hem de içindeki görünmezlerini böylece tamamlamış olduk. Ee, gelelim. Ee, şöyle ön tarafı bakın buraları e, hemen hemen bitirdik. Ee, burası bitti, burası bitti, içindekiler bitti. Desteğimizi çizelim. Destekte arkadaşlar kalınlık altı milimetre olduğu için yine offset komutuyla üç milimetre yapıp bakın ekseni bir sağa bir sola kopyaladım. Şöyle biraz şunlar kalın olacak. Kalın çizgi ana çizgiye dönüştürdüm. Trimliyorum fazlalıklarını. Bakın şu fazlalıklarını trimliyorum. Fazlalıklarını trimledim. Desteğe baktığımız zaman arkadaşlar bakın destek şunun destek bakın şu yüz tabandan başlıyor. Silindirin üst tabanına kadar. Tabanına kadar, tabandan başlıyor tabanına kadar. Yani şuradan başlayacak destek buraya kadar gelecek. Fakat şu araya kadar şu arada görünmez. Bu üstünde görünür olacak. Dolayısıyla görünür çizdik, görünmezliğiyle devam edelim. E, görünmez diyorum. Line diyorum. Buraya yakaladım. C T R L sağ tuş perpendicular deyip ana çizgiyi işaretliyorum. Tekrar line diyorum. Yakaladım. Perpendicular deyip şu çizgiyi tıklıyorum. Bakın dolayısıyla desteğimiz silindirin arkasında gördüğünüz gibi görünmez. Silindirin üstünde ise görünür olarak devam etmiş oldu. Dolayısıyla ben desteğimi de tamamlamış oldum. Ne kaldı? Sadece şu çizgi ve bunun netliği kaldı arkadaşlar. Şu iki tane e, pardon e, çember var arkadaşlar veya silindir var. İki, iki silindirin öncelikle yarıçap e, eksi uzaklığı merkeze olan uzaklığı her iki tarafı on dört on dört olduğu için e, offset diyorum. on dört enter dedikten sonra e, şu eksenimi bir on dört bu tarafa bir de bu tarafa eksenimi kopyaladım arkadaşlar.
Ee, dolayısıyla deliklerimin <clears throat> merkez noktalarını belirlemiş oldum. Delikler bu taraftan ne görünüyorsa bu taraftan aynısı görünecektir. Dolayısıyla bakın zaten ben burada çizmiştim. Şu ikisini kopyalıyorum, kopyalıyorum. Referans noktam burası. Dolayısıyla bu bir tanesi buraya denk geliyor. Bir tanesi de buraya denk geliyor arkadaşlar. Şurada ikisi zaten üstte çakıştığı için onu silebiliriz. Üste çakışmasın çizgilerimiz. <coughs> Böylece deliklerimi de çizmiş oldum. Şu eksenlerin fazlalıklarını, şu eksenlerin fazlalıklarını sileyim arkadaşlar. Şu eksenin fazlalıklarını siliyorum. Şu eksenin fazlalıklarını da sileyim artık. Şunu da sileyim. Evet, şuradaki iki <coughs> deliğimizi, <coughs> deliğimizi de çizmiş olduk. Daha sonra ne kaldı arkadaşlar? Şunun netliği kaldı. Şimdi bunun için de şunu yapıyoruz. Ben kırmızı çizgimi, yardım çizgimi seçiyorum. Line diyorum. Şunu top komutunu açıyorum arkadaşlar. Orta komutunu. Açımı kırk beş derece yazıyorum. Ve şöyle pardon, geri alayım. Şöyle top komutuyla kırk beş derece yazdım arkadaşlar. Evet. kırk beş derecelik bir çizgi çiziyorum. Şurası kırk beş derece arkadaşlar. Şu iki açı kırk beş derece. kırk beş derecelik çizgimi çizdikten sonra bakın gelelim öncelikle şunu netleştirme. Bakın bu yarım kalmıştı. Bunu netleştirmek için bakın bu arkadaşlar şununla şunun değdiği nokta. Dolayısıyla line diyorum. Bakın ikisinin birleşim kesim noktasını yakaladım ve yukarı doğru şöyle orta komutuyla açayım tekrar arkadaşlar. Orta komutuyla çiziyorum. Dolayısıyla şu çizginin bu çizginin oraya kadar gelip değmesi gerekiyor. Şöyle çizgimi seçtim. Perpendicular dedim ve çizgimi buraya kadar gördüğünüz gibi taşımış oldum. Daha sonra artık bu önden görüşüm tamamen netleşmiş oldu. Bunu siliyorum. Aynı işlemleri burası için yapıyorum. Bakın bu silindirin pardon şu çizginin bittiği ve başladığı yer arkadaşlar yine şu noktayla şu noktadır. Yani şu bu çizgiler o çizgi şunu temsil ediyor arkadaşlar. Şu bakın o çizgi şurayı temsil ediyor. Şurayı temsil ediyor. Bakın gördüğünüz gibi şuradan başlayacak, buradan bitecek düz bir çizgi. Dolayısıyla başlangıç noktası için yine tekrar aynı şeyi yapıyorum. Line diyorum. Kesim noktasını yakaladım. Şuraya kadar taşıdım. Kesim noktasını yakaladım. Buraya kadar dik paralel taşıyorum. Sonra kırk beş dereceyi kestiği noktadan itibaren arkadaşlar <clears throat> yukarı taşıyorum.
Aynı şekilde diğer için de yapıyorum. kırk beş dereceden sonra kestiği noktadan yukarı taşıyorum. Şimdi bakın büyüttüğümüz zaman büyütelim. Bakın büyütelim. O çizgi trim diyorum. Trim. Bakın şu kırmızıya kadar, kırmızıdan sonrası olmayacak. Bakın şurada çok küçük bir boşluk kalıyor. <clears throat> Aynı şekilde burası için yapıyorum. Trim diyorum. Şu kırmızıya kadar şu büyük çizgiyi, şu çizgiyi trimlemem lazım. Gördüğünüz gibi burada birazcık boşluk gördüğünüz gibi kalması gerekiyor. Daha sonra işim bittikten sonra, işimiz bittikten sonra kırmızı çizgilerimizi pardon, kırmızı çizgilerimizi silip attığımızda arkadaşlar, silip attığımızda şeklimiz netleşmiş oldu. Şeklim tamamen bitmiş oldu arkadaşlar. Ee, birinci metodumuz bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz parçamızı A bakış doğrultusuna göre Avrupa metodunu dikkate alarak üç görünüşünü çizmiş olduk. Ve dolayısıyla biz parçaya A yönünden bakarsak, bakın parça A yönünden baktığımız zaman önden görünüş bu oluyor. Dolayısıyla önden görünüşümüzü bu şekilde elde etmiş olduk. Parçaya A bakış doğrultusuna göre, A'ya bak, A bakış doğrultusuna göre bunun e, soldan görünüşü şu taraftan bakmak oluyordu. Dolayısıyla soldan görünüşünü çizmiş olduk. A bakış doğrultusuna göre üstten görünüşte arkadaşlar. Bakın şu üstten baktığımız zaman da bu şekilde elde etmiş olduk. Ve böylece biz A bakış doğrultusuna göre parçanın Avrupa metoduna göre üç görünüşünü çizmiş olduk. Eğer biz şimdi A bakış doğrultusuna değil de B bakış doğrultusuna çiz, çizmiş olsaydık ve çizmek isteseydik nasıl olacaktı? Ona bir değerlendirelim. Eğer biz A'ya göre değil de A bakış doğrultusuna göre değil de B bakış doğrultusuna dikkate alaraktan çizmiş olsaydık, bakın B bakış doğrultusuna dikkate alsaydık önden görüşümüz şu olacaktı arkadaşlar. Kopyalayayım. Şöyle kopyaladım. Tamam. Şöyle aradaki boşlukları da yirmi milimetre vereyim. Onları da ayarlayayım arkadaşlar. yirmi milimetre önle e, sol görüş arası. yirmi milimetre de önle üst görüş arası. Şunları şöyle bunları boşlukları ayarlamak için verdim arkadaşlar. Şöyle bunlar aradaki boşluklar, iki görünüş arasındaki boşlukları ayarlamak için bunları koydum. Dolayısıyla bizim e, kopyalayalım bunu da. Şöyle yanlış şeye kopyaladım. Kopya dedim. Şunu arkadaşlar kopyaladığımız takdirde kopya diyorum. Getirdim şöyle. Niye kopyalamadım? Copy. Evet. Copy. Copy.
Enter. Referans aldık. Evet, şöyle şuraya getirip koydum arkadaşlar. Kopyaladım. Yalnız bu böyle değil de bunun şöyle biraz daha aşağı çekeyim. Move'la sonra yerine koymak bağlamında arkadaşlar şöyle yapalım. Mirror'ını alalım. Aynalama komutunu. Çünkü soldan görünüşe göre şöyle orada kalmış. Şöyle biraz aşağı çekelim. Aynalama komutunu çalıştırdım. Aynalama komutuna göre seçtim parçamı, aynalama düzlemini seçtim ve kopya kaynak nesneyi sil dedim arkadaşlar. Ve move'la taşıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bize soldan görünüşümüzde bu şekilde olacak arkadaşlar. Soldan görünüşümüzde böyle olması gerekiyor. Çünkü bakın B'ye göre B, B, B bakış noktasında soldan görünüşte bakın şu taraf e, bizim sağ tarafımıza geliyor. Şu büyük taraf ise büyük otuz beş çaplı ise bizim bakış noktasına göre sol tarafımıza gelmesi gerekiyor. Yani e, şu taraf sağ tarafımıza gelmesi lazım. E, şu otuz beş çaplı kısımda bakışımıza göre sol tarafa gelmesi lazım. Dolayısıyla böylece sol görünüşümüzü elde ettik. Üstten görünüşümüz de arkadaşlar. Şunu e, kopyalayıp yapıştırayım arkadaşlar. Şöyle şuraya. Soldan görünüşümüzde rotate dedik arkadaşlar. Şunu seçelim. Şu noktaya referans aldım. doksan derece döndür dedim. Ve soldan görünüşümüzde artık yerleştirebiliriz. Şuraya referans, şuraya noktaya referans alıyorum. Bu bizim aradaki boşluğun kısmını yaptım. Dolayısıyla şimdi aradaki boşlukları silebilirim. Mesafeleri, ayarladığım mesafeleri. Kırmızıları mesafe ayarlamak için kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi iki şekli beraber değerlendirelim tekrar. Ben eğer dediğim gibi A bakış doğrultusuna göre yapsaydım önden görünüşümü bu şekilde elde ediyordum. Soldan görünüşümü bu şekilde ediyorum. Üstten görünüşümü ise bu şekilde elde ediyorum Avrupa metoduna göre. Yine Avrupa metoduna göre B'den bakmış olsaydık parçaya, parçaya B'den bakmış olsaydık bakın bu, bu bakışa göre önden görüşümüz artık bu taraf olmuş oluyor. Dolayısıyla bakın önden görüşümüz bu olmuş oldu. Soldan görüşümüz şu şekilde olmuş oldu. Üstten görüşümüzde parça üstten baktığımızda bakın bu kısım e, üst tarafa, şu kısım da alt tarafa gelecek şekilde yerleştirilecektir. Üstten bakışta da arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde görünüş elde etmiş oluruz. Yani B bakışa göre önden görünüş, soldan görünüş ve üstten görünüş gördüğünüz gibi A bakışa göre değişmiş oldu. Tabii bizden hangi görünüş isteniyorsa, hangi bakış doğrultusunda, pardon görünüş diyorum, hangi bakış doğrultusu isteniyorsa biz o bakış doğrultusuna göre parçamızı çizmek zorundayız. Ama piyasada çalışırken hani ben e, bakış doğrultusunu neye göre alacağım derse arkadaşlar, bakış doğrusu parçayı sizce hangi taraf bir temsil ediyorsa o tarafı bakış doğrusu olarak kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Veya parçanın işte sizce parçanın önden görünüşü nasılsa parçanın önden görünüşünü o şekilde kabul edip e, çizebilirsiniz. Veya rahatınıza nasıl geliyorsa e, veya parçayı nasıl e, okumak veya anlatmak rahatınıza geliyorsa o şekilde e, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.